İsrail medyası, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Gazze'den Suriye'ye uzanan diplomatik hamleleriyle bölgesel denklemi değiştiren vazgeçilmez bir aktör haline geldiğini yazdı. Türkiye'nin son dönemdeki diplomatik girişimlerini ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın uluslararası etkisini mercek altına alan İsrail'in önde gelen kanallarından N12 ve N21 televizyonları, Erdoğan'ın Gazze'den Suriye'ye, Washington'dan Körfez'e uzanan stratejik adımlarıyla bölgesel denklemi değiştiren lider. Batı uzun süre Erdoğan'ı hafife aldı ancak o sabırla bekledi ve şimdi herkes onunla masaya oturmak zorunda kalıyor ifadeleri yer aldı. N12'nin analizinde Türkiye'nin müdahalesi olmadan bölgede veya dünyada hiçbir düzen mümkün değil. Ankara artık barış ihraç eden ülke olarak görülüyor ifadeleri dikkat çekti. Haberde Erdoğan'ın İsrail'e yönelik açıklamalarının Batı'ya mesaj niteliğinde olduğu belirtilerek Erdoğan İsrail'i hedef alarak Batı'ya şunu söylüyor: Artık Orta Doğu'yu Türkiye'siz yönetemezsiniz yorumu yapıldı. N12, Erdoğan'ın ABD Başkanı Donald Trump'la kurduğu doğrudan temaslara da özel bir parantez açtı. Trump döneminde Beyaz Saray'a doğrudan ulaşabilen tek Müslüman liderin Erdoğan olduğu vurgulandı. Ankara'nın Suriye sahasındaki diplomatik etkisinin arttığı da ifade edilerek Erdoğan, Suriye'de hiçbir tarafın tam kontrol sağlayamadığı bir denklemde tek sabit aktör haline geldi denildi. İsrailli uzman Galia Lindenstrauss, Trump'ın yeniden güç kazanmasının Ankara tarafından bölgesel bir fırsat olarak görüldüğünü belirterek Erdoğan, Washington'la yeni bir sayfa açılmasını bekliyor. Bu kez Türkiye masaya şart koyan taraf olacak ifadelerini kullandı. İsrailli yorumculara göre Türkiye F-35 programından çıkarılmasının ardından kendi jeopolitik hattını kurdu. Erdoğan Rusya ile yakınlaştı ama NATO'dan kopmadı. Bu Batı'nın alışık olmadığı bir strateji. Türkiye artık kendi eksenini kurdu değerlendirmesi yapıldı. Haberde Türkiye'nin hava kuvvetlerini modernize etme çabalarına da dikkat çekildi. Ankara'da gerçekleşen Erdoğan-Keir Starmer görüşmesinde Eurofighter Typhoon savaş uçakları konusunda mutabakat sağlanmasının Türkiye'nin Batı'yla bağlarını koparmadan kendi çıkarlarını maksimize etme stratejisinin bir parçası olduğu belirtildi. Tel Aviv Üniversitesi Dayan Merkezi'nden Doktor Hay Eitan Cohen Yanarocaksa Erdoğan'ın Arap dünyasında geniş destek kazandığını belirterek Türkiye hem Arap sokağının vicdanını temsil eden hem de Batı'yla temasını koparmayan tek aktör haline geldi dedi.